Bir ara 100 yaşındaki teyzelerle video çekiyorum ben. O zamanlar şeye program yapıyordum, Show TV'ye.
Hı hı.
Ne kadar 100 yaşında teyze varsa buldum. Bir tane teyzenin yanına gittim. Teyzenin nüfus kağıdına baktım. 108 yazıyor. Oğlum o yanlış dedi. Neden teyzeciğim dedim.
<laughs> Daha çok.
O dedi ben de 4-5 sene beni geç yazdırmışlardı. Kaç o zaman teyze dedim. 113 dedi.
Ama bilinci falan yerinde.
Aa böyle ya, böyle konuşuyoruz.
Oo.
Peki dedim teyze dedim, yani sen dedim ne ayaksın falan. Oğlum dedi ben dedi işte şurada yaşıyordum, burada yaşıyordum. Sonra benim adam öldü dedi. Beni başka bir herife verdiler. Hani böyle konuşuyor. Başka herife verdiler. Duvar ustasıydı dedi. Hani böyle konuşuyor. Duvar ustası dedi. Peki dedim sonra benim dedi kardeşlerim var dedi. Birini dedi Yunanlılar kaçırmış dedi. Birini dedi şunu yapmış. Neyse sonra sen teyze ne yapıyorsun dedim. Oğlum dedi bir 116.8 dedi bir radyo vardı. Ne radyosu bilmem ne FM dedi. O çok güzel şarkılar çalıyor. Teyze radyonun frekansını biliyor. Yani bu kadar zihni açık. Sonra bana anlattı anlattı. Sonra gelsene ultrason yapalım dedim. Sonra dedim ki sen nasıl bir kadındın ya? Oğlum ben 40 kiloydum dedi. Lan nerede tartıldın sen dedim ya. Teyze sen 100 yaşındasın ya. Bir 100 sene geriye gider misin dedim. Bizim orada askeriye var dedi. Orada beni tartarlı genç olanlar dedi.
Kantarlar var. <laughs>
Kantarım orada beni çıkarırlar. Sen ne iş yapmaya giderdin? <coughs> Ben merak ederim kilomu dedi. Peki sen ne yedin dedim. Bizim de elma bahçemiz vardı. Hep elma yerdik biz dedi. Peki dedim elma bahçesi nasıl gidiyordun dedim. Her gün 20 kilometre yürüyüp 20 kilometre geri geliyormuş. 40 kilometre.
Gerçekten orada kardiyo yapıyor.
O zaman uzun yaşayan insanın özelliği. Bir, yürüyorlar. İki, zayıflar. 40 kilomuş genç kızlığında. Bu zayıflar, yürüyorlar. Yani başka derse gerek yok. Hani desek ki birisi bana oyta uzun yaşamak istiyorum diyor. Dal gibi ol.
<laughs> Zayıf ol.
Zayıf ol. Çok iyi oluyor. Peki ne yiyelim? Patates yiyen gördüm. Uzun yaşayan teyzelerde. Bir tane uzun yaşayan teyze vardı. Ordu'da konuşmaya gittim. 3 kardeşlermiş.
Hı.
300 ama. Tek yumurta 300'ü. Üçü de aynı. Birileri lösemiden ölmüş. Bak. Bak şimdi bak, olaya bak. Aynı DNA. Aynı evde büyümüşler. Biri lösemi olmuş. Şimdi bana dedi ki o zaman hani gen her şeydi? Değil.
Hı.
Demek ki peki aynı evde büyümüşler. Hani çevre? Çevre de aynı. Hani birine şans, kader.
Peki onun yine kilo, işte yürüme, spor hepsini aynı yapmışlar.
Aynı yani şöyle, hayır benim orada ilgincime giden şuydu. <clears throat> 3 uzun yaşayanda.
Hı.
Birinin lösemiden ölüp yani aynı eş yumurta 300'ü aynı geni paylaşıyor. Aynı evde büyüyorlar. Biri lösemidir, ikisi değil. Ve 106 yaşındalardı.
Sen neye bağlıyorsun bunu peki?
Şans. DNA'da mutasyonlar oluyor.
Hı.
Ve mutasyonların %60-70'i random. Yani ne demek o? Şansa kadir. Yani bir mutasyon oluyor ki mesela bir CD çiziliyor ya bizim. Ama CD okumaya devam ediyor değil mi? Ama öyle bir yere çizik denk geliyor ki tam can alıcı yerine o zaman işte bu.
Çöp oluyor.
O zaman buradan ne anlıyoruz?
Her şey kadere bağlı, şansa bağlı. Bunu hiç unutma. Yani sen istediğin kadar marul yiyebilirsin, iyi hayat yaşayabilirsin.
Tamam öyle. Tamam Allah'ın bir kaderi var, o başka bir şey. Ama bir özgür irade var, müdahale var.
Ben tek cümle söylüyorum.
Hani yeme içme Allah kaderinize bağlı kıldım mevzusu var ya.
Tamam. Cümleyi söyleyeyim mi? Sen eşeği sağlam kazığa bağlı, gerisini Allah'a bırak.
İşte onu diyorum.
Ya ben öyle düşünüyorum. Ya da aynen öyle.
Tefekkür aynı.
Yani şunu söylemek lazım. Sigaradan uzak dur, alkolden uzak dur. Egzersizini yap. Ondan sonra artık bazı şey yaptıktan sonra
Hiç sigara içtin mi?
bazen içiyorum.
He, içiyorsun.
Tabii.
Alkol?
Bazen.
Hmm.
Ve bir duble böyle. Nasıl? 20 günde bir, bir ayda bir. Ama bazen mesela 6 ay içmediğim oluyor.
Hmm.
Sigara da mesela öyle. Bulursam mesela içiyorsun ya şimdi. Bir tane yakarım.
Canın çekince içiyorsun gibi.
Ya bir tane yakarım. Mesela sen içerken ben bir tane içiyorum mesela. Yakarım senden.
Ben içmiyorum ki, nerede ya?
Ya işte neyse işte onu demek istiyorum.
Birisi içiyorken.
Ha birisi içiyorsa mesela sen içiyorsun mesela.
Ha, ben <laughs> sen içerken.
Mesela senin yanına uğradım. Senin yanında biri içiyordu mesela. Bir tane yakarım. Ben takside gelirken bugün taksi içiyordu. Ben bir tane ben içeyim dedim.
Hmm.
Ama mesela bazen 10 gün hiç içmem. Bir tane. Çünkü sigaranın içinde bulunan nikotin de bağışıklık sisteminin bazen baskılanmasını sağlıyor. Mesela biz Behçet'te hastalığında falan nikotin sakızı veririz bazen. Mesela bazen duymuşsunuz sigara ağızdaki aftları falan geçirir.
Öyle mi?
Evet. Duymadım ya sigara.
Sigara.
Tabii tabii sigarayı bırakanın ağzına af çıkar. Neden? Çünkü sigarayı bıraktığın zaman bağışıklık birden böyle hort diye hoplar.
O bağışıklıkla ilgili bir şey değil mi?
Evet.
Ben de bir dönem çok olurdu o aft mevzusu.
Mesela ben bazen af çıktım bir tane sigara içerim hemen geçer. Sigara içtin mesela bağırsak hareketleri hızlanır. Kabızlığı önler. Onun için ben kabız kaldım bir tane sigara içerim.
Bak seninle ilgili yorumlar var. Seni seviyorlar. Birisi demiş ki Oytun hocam çok dindar adamdır. Sen de tam bunun üzerine haftada bir bira içiyor, alkol içiyorum deyince al sana dindar demiş.
Ama öyle.
<laughs> Şimdi hocam tabii senin samimiyetini bilmeyen yok. Bilgini, geçmişini, araştırmalarını da bilmeyen yok. Olanlar da yavaş yavaş izledikçe öğreniyorlar.
Ha ben şunu diyebilirim mesela. Hayır ağzıma koymayayım. Ben yalan söylemem ya.
Ya söylemiyorsun.
Ha diyebilirim ya bu ama yapmam böyle bir şey. Ne gerek var yani.
Ya o biraz şey gibidir. Yani işin inanç kısmı başka bir şeydir. Yapar yapmaz.
Tabii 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 tabii.
Öbürü der ki kardeşim ben evet iman ediyorum ama bugün Allah affetsin. Bu başka bir şeyler. Ya onlar özel, kendiyle ilgili olan şeyler.
Evet. Tabii tabii tabii. Ama hiçbir zaman rutin, mesela asla gidip bir yerden evime bir şey almadım mesela. Asla bir paket sigara almadım hayatımda. Asla gidip bir alkol almadım evime ya da yaşadığım yere.
Hı hı.
Almam.
Hı.
Almam, almadım.
Anladım.
Ama şunu söyleyeyim Murat. Yani güvenli alkol yok mesela. Az içiyorum, az zarar veriyor, çok içiyor, öyle bir şey yok, onu söyleyeyim.
Yok abi yok tabii.
Alkol uzun dönemde kesinlikle beynini bir kere içine ediyor. Yani hafızayı içine ediyor.
Aa, hı.
Yani evet, götürüyor.
Hafızayı götürüyor.
Ve dünyada şu anda Alzheimer'ın en büyük sebeplerinden bir tanesi de alkol.
Hani adam diyor ya ben şarap içerim, şarap iyidir. Hepsi yalan onların.
Ya da şey ya ben işte bir tane içiyorum falan.
İşte bir tane viski içiyor falan. Onlar hepsi yalan. Yani tabii Alzheimer evet.
Zamanla Alzheimer mı olacaklar diyorsun? Yüzde oran ne veriyorsun?
Yani 3 kat 5 kat arttırıyor. Tabii tabii.
Ciddi misin ya?
Bir de kadınlara meme kanseri yapıyor. Net. 3 kat arttırıyor. Mesela ben kadınlara diyorum mesela bazen bir davete gidiyoruz. İçiyorlar ya. Vallahi diyorum kaç tane içiyorum bilmiyorum ama diyorum bu meme kanseri olursun diyorum. Yani bu net bir bilgi.
Hı.
Hani sigara akciğer kanserini arttırıyor. Evet bunu net biliyoruz ya.
Ne yapıyor ki onu alkoldeki yani?
Alkol DNA hasarı yapıyor.
Hmm.
Evet, özellikle kadınların alkol alması çok tehlikeli bir şey. Alkol yumurtanın da kalitesini bozuyor. Yani onun için alkol, mesela alkolün şu ağızdan giriyor ya, ağız kanseri, yemek borusu, mide, pankreas, bak aşağı doğru say. Bütün kanserleri arttırıyor alkol.
Abi zaten işin içinde tabii inanç kısmı da var ya, zaten hiçbir şey boşuna söylenmemiş abi.
Sigara da aynı şekilde mesela.
Her şeyde var, arkasında var yani.
Kesinlikle. Ama alkol bütün kötülüklerin anası muhabbeti var ya, hakikaten çok ya şey yani.
Öyle öyle öyle. Yani çoğu sıkıntıysa, çoğu haramsa onun azı da abi sıkıntı.
Mesela Mesela dünyada şöyle bir şey ortaya çıktı. Yurt dışında anneler alkol alıyor gebeyken. Hep çocuklarda alkol sendrom, fetal alkol sendrom diyor. Bebekler doğuyor. Hiperaktif, zekası geri, yüzü bir acayip, uzun suratlı. O kadar çok çocuk var ki yurt dışında. Mesela anne bile bile gebeliğinde iki duble sallamış.
Bir aslında daha da dikkat etmesi gereken
Ne daha da ya yani mesela annelere biz 100.000 defa söylüyoruz. Dışarıda içilen, sen şimdi sigara içmiyorsun.
Hı.
Başkası da odada içiyor ya, sana etkisi %50.
Abi biliyorum. O konuda ben çok muzdaribim.
Yani bunu bil.
Yani bizim tamam arkadaşlar geliyor, misafirlerimiz. Yani bilenler yine bizim şimdi biliyorsun mutfak ayrı. Dışarıda sigara içsinler falan diye. Ama işte arada böyle kaçış oluyor.
Ben sana daha bir şey söyleyeyim. Ben bundan 2 sene önce YouTube röportajlarında çok anlattım. Dedim ki bak bu sigara, e-sigara var ya elektronik. O bir baş belası. Onun içinde biliyorsun gliserol var. İşte propiyonik asit falan var. O yanıyor onlar 1000 derecede. O dedim daha kanserojen. Bırakın kanserojeni, bu e-sigaralar duman yapsın diye insana daha çok çekiyor onları içine gliserolü. E-sigara Parkinson yapıyor ya. Ama şimdi e-sigara kadar çok tehlikeli bir şey yok yani. Hani e-sigara insan diyor ya yani bu daha az şeyli falan, alakası yok.
O şeyli olan, elektronik olanlar mı?
Tabii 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 elektronikler Parkinson yapıyorlar çok ağır.
Onlar zararlı mı? Ciddi misin?
Tabii tabii.
E şimdi bir moda gibi herkes kullanıyor ya.
Ya millet hastalıklı ya.
Bir moda oldu ya.
Sakın ya bu e-sigara lenfoma yapıyor.
Çantada taşıyor herkes.
Kemik iliğini bozuyor. Yani ona aman yani. Hani bizim sigara akciğer kanseri yapıyor ya, bu e-sigara daha tehlikeli.
Tamam.
Çok daha tehlikeli. Bir de millet bunları mesela şey diye içiyor yani, zararı az diye daha güzel içiyor bunları.
Hı hı.
Bu aynı sorun nerede ortaya çıktı biliyor musun? Yıllar önce hani bu light şeyler vardı ya, light diyet içecekler vardı, hatırlıyor musun?
Evet, evet.
Onların içine de bol miktarda şey koydular işte, tatlandırıcı. Şey vardı ya, aspartam.
Hı hı.
Abi aspartam karaciğeri yağlıyor, Alzheimer yapıyor ve kanser yapıyor aspartam. Ya sakın o light şeyleri yiyip içmeyin. Onlar en tehlikeli şeyler. Yani bir şeyin üstünde light yazıyorsa kaçın oradan.